Merhabalar, Rabia'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cevizli havuçlu tarçınlı kek yapacağız. Malzemelerimiz: 3 adet oda sıcaklığında bekletilmiş yumurta, 1 kabartma tozu, 1 vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın, yarım su bardağı sıvıyağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı kıyılmış ceviz, 3 adet rendelenmiş havuç. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Önce 3 adet yumurtamızı ve 1 su bardağı şekeri, şekerler eriyinceye kadar çırp. Sütümüzü, sıvı yağımızı ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra 1,5 su bardağı unumuzu, kabartma tozumuzu, vanilyamızı, kuru malzemelerimizi karıştırıyoruz. Daha sonra cevizimizi ve havucumuzu da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Hamurumuz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 160 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekimiz fırından çıktı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenileri tıklarsanız sevinirim.